Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber CapCut'ın üçüncü bölümüne geçiyoruz. Bu bölümde artık muhteşem profesyonel bölümler, çok iyi introlar yapabileceksiniz. İsterseniz hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar CapCut'ı hemen açıyorum. Kaydımı başlattım. Hemen şu ayarlardan altmış F P S olarak değiştiriyorum. Ve şimdi arkadaşlar bu videoya başlamadan önce benim çektiğim birkaç tane e, video vardı. Şöyle kısa videolar, böyle havalı geçişler falan yapan, böyle bilgisayara çektiğim videolar vardı. Ki size öğretmek için bunları kullanabileyim. Şimdi ben onları buradan içe aktaracağım. Tamamdır, şimdi çok fazla gördüğünüz gibi bütün videolarımı içeri aktardım. Şimdi ilk başta bize bir müzik lazım. O yüzden şimdi bir müzik arayacağız. Şöyle hemen diğer masa üstüne geçtim. Bakayım belki indirdiğim de bir müzik vardır. Şöyle güzel bir müzik bulalım. Tamamdır, bir tane uygun müzik buldum. Şimdi onun CapCut'a atıp birazcık düzenleyeceğim. Ondan sonra size dinleteceğim arkadaşlar. Tamamdır, müziğimiz hazır arkadaşlar. İstiyorsanız hemen size dinletelim. Şöyle. Evet. Müziğimiz bu şekilde. Şimdi buna ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın CapCut ikide de öğrettim bunu. Müziğin üstüne tıklıyorsunuz. Ardından buradan tempoları işaretleri tıklıyorsunuz. Buradan tempo biri seçebilirsiniz. Fakat bu gördüğünüz gibi çok az ritim seçti. Tempo iki seçerseniz daha iyi olacak. Bütün ritimlere işaretleyici koydu burada. Fark ettiğiniz gibi bütün böyle bas vuruşunda oraya farklı bir sahne girecek. Tabi biz de burada zibilyon tane sahne çektik. Şimdi bunları oraya uyarlayacağız. En iyi olanları da seçeceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi yaptığım şeyi size anlatıyorum. Şurada ekranda gördüğünüz tempoları işaretlediğimiz yerlere az ön-, önceden çektiğim videoları koydum. Yani yaptığım başka hiçbir şey yok. Ardından yapmam gereken şey buradaki bütün sesleri kapatmak ki müziği bozmasın. Eğer halihazırda zaten sessizse böyle bir şey yapmanıza gerek yok. Şimdi bu yapacağımız şey versiyon birdi. İki tane versiyon yapacağız. Bunu söylemeyi unuttum fakat böyle olacak. Şimdi bu, e, vakit kaybetmek istemeyen, bir an önce işini halletmek isteyen editçi versiyonu. Hemen şöyle tam ekrana alıp izleyelim. Gördüğünüz gibi bu üşengeç abilerinin yaptığı bir edit tarzı. Şimdi biz bunu nasıl daha güzelleştirebiliriz? Şimdi biz burada versiyon ikiye geçiyoruz. Speed ramp diye bir şey var arkadaşlar. Bu, bakın şurada görüyorsunuz hız iki nokta bir x falan yazar. Bunu ben kendim yaptım. Yani şuradan hız sekmesine gelip bu videoyu buraya sığdırabilmek için şu iki işaretleyicinin arasına bu videoyu hızlandırdım. Bakın gördüğünüz gibi zaten normalden birazcık daha hızlı. Normal nasıl olurdu? Bu daha önce hiç ilginizi çekmemiş olan kavis kısmına gelirsiniz. Buradan da mesela diyelim ki montajı şu hangisini atalım? Hareketli bir tanesini atalım. Mesela şuna. Şöyle. Şuna montajı atalım. Bakın gördüğünüz gibi videomuz kısaldı. Şimdi bizim bunu videoyu uzatmamız lazım. Şöyle önceden hızlandırdığımız bir video olduğu için ucundan çekerek uzatabiliyoruz. Şimdi bakın aradaki farkı görün. Bakın ne oldu? Normal bir hızla başladı. Ardından hızlandı ve yavaşlayıp normal hızında devam etti. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi sonda hafif bir yavaşlama yaşıyor. Ardından şöyle daha hareketli bir sahneye geçelim. Mesela bakın şu sahne. Çok uzun bir sahne değil fakat burada da birkaç şey yapabiliriz. Yine kavise geliyorum. Burada mesela bir önceki sahneye şöyle hıza gelirsiniz. Hızlı girişi atarsınız arkadaşlar. Ve ardından videoyu birazcık uzatmaya çalışırsınız. Eğer videonuz uzamıyorsa yapmanız gereken şey de şu arkadaşlar.
Videoyu birazcık daha yavaşlatmak. Bunu nasıl yapacaksınız? Ya şuradaki hızı düşüreceksiniz ki bunu tavsiye etmiyorum. Ya da buradaki hızı düşüreceksiniz. Bunu düşürseniz ağır çekime geçer ve dolayısıyla birazcık daha hızlanmış olur mantık olarak yani. Gördüğünüz gibi neredeyse yaklaştık. Şöyle ucundan da çok hafif kısaltacağım. Ve oldu. Hızlı girişi yaptık. Şimdi hızlı çıkışta bu sahneye yapacağız. Hızlı çıkışa bastım. Tabii bu hızlandırılmış bir sahne olmadığı için bunu yapmak birazcık zor olacak. Şu başı birazcık yavaşlatmamız gerekiyor. Aynı şekilde sonu da birazcık yavaşlatmamız gerekiyor. Bakın mesela bu sahne uymadı arkadaşlar. Kontrol Z'ye basarak bunları sıfırlıyorsunuz. Bunda hızlı giriş ama oldu. Fakat çok da belli olmadı tabii ki. Şöyle hızlandırılmış ard arda sahnelere bakalım. Mesela şurada hız iki nokta iki x, burada hız beş nokta dokuz x. Bunlar son iki sahneler. Şöyle buna hızlı giriş yaptım. Birazcık da şöyle kısalttım. Şuna da hemen hızlı çıkış yapacağım. Ve bu çok fazla, bunu kısaltmak istemiyorum. O zaman ne yapacağım? Şunu birazcık geri çekeceğim. Şu katmanı da biraz yukarı kaldıracağım. Şunu da biraz aşağı indirirsem çok güzel olacak gibi sanki. Şöyle kendiniz oynayabilirsiniz. Bakın bunu bu şekilde yaptık. Burada yine aynı şekilde çıkması daha önemli. O yüzden bunu böyle yaptım. Şunları birazcık daha orantılı bir şekilde yerleştirelim. Eğer videonun sonlarına doğru olursa hiç fark edilmez ve çok saçma bir şekilde durur. Şimdi şöyle bir izleyelim. Bakın burası bence bayağı güzel oldu. Şöyle yavaş bir şekilde kapak açılıyor. Ardından da başta yavaş, ondan sonra hızlanan bir kapak açılışı var. Gördüğünüz gibi ama burada birazcık bekliyor. Dolayısıyla bunu buradan şu şekilde birazcık hızlandıracağım arkadaşlar. Videomuz biraz kısaldı. O yüzden şöyle çekiyorum biraz. Sonunda bu şekilde bitirmiş olduk. Ardından şurada bakıyorum, hızlandırabileceğim yerler varsa buralara da efektler koymak istiyorum. Mesela şu sahneyi, ikinci sahneyi birazcık daha uzatacağım. Ardından onu birazcık hızlandıracağım. Standarda geliyorum. Buradan bunu iki tane temponun arasına sıkıştırmak için hızlandırıyorum. Şu şekilde biraz geri aldım. Zaten baştaki on x hızında, o yüzden bir sıkıntı olmayacak. Oraya şimdi kabise giriyorum. Ve ne koyabilirim bakıyorum. Yani istiyorsanız buradan yapmanıza bile gerek yok. Şöyle kendiniz de yapabilirsiniz. Şu aradaki şeyleri silebilirsiniz arkadaşlar şu şekilde.
Orada katmana ihtiyaç yok. Böyle çok hızlı girsin ve birazcık yavaşlayıp çıksın diye düşünebilirsiniz. Eğer çok fazla yavaşlatıp çıkarırsanız arkadaşlar, videomuz altmış F P S çektiğinden dolayı çok kötü bir böyle kare kare bir şey olur. Hatta gösterelim onu da. Bakın sonunda çok belli olmadı fakat hepsini ağır çekim alırsam o zaman fark edeceksiniz. Yani video mahvoldu yani, gelmiyor bile daha. Heh, bakın şuradan mesela bu şekilde olur yani. O yüzden dibine kadar bunu çekmeyin arkadaşlar. Şöyle hafif şuralarda bir yerde bıraksanız daha mantıklı olur. Zaten önemli olan hızlı giriş yapması. Ardından da bunu bu aralığa uydurun. Ve bu şekilde oldu. Ardından diğer sahneye gelelim. Buradan da az öncekinin tam tersini yapmamız lazım. Az önce ne yaptık? Hızlı girdi, yavaş çıktı değil mi? Bu sefer de yavaş çıkıp hızlı girmesi lazım ki iki sahne birbirine tamamlanmış gibi olsun. Ne demek istediğimi şimdi anlayacaksınız. Yavaş başlattım. Hızlı şey yaptım. Ardından videomu birazcık uzattım bu şekilde. Çok belli olmadı. Ama aslında arada çok daha fark var. Bakın mesela bu da hızlandırılmış bir video. Üçüncü. Hemen onu da değiştirebilirsiniz buradan. Ne yapabilirsiniz? Kahraman diye bir şey varmış. Bunu bir deneyelim isterseniz. Bakın ne yaptı burada? Ben tam monitörü açtığım sırada birazcık yavaşlattı. Ondan sonra devam etti. Yani buraya çok uymadı bence. Çünkü monitörü açtıktan sonra yaptım. Başka bir şey yok yani. Açıp böyle bıraktığım için biraz saçma oluyor. Montaj yapsak montaj bence en yakışanı buraya. Şöyle hızlı bir şekilde başlatıyor. Fakat biraz geç bir şekilde hızlandırıyor. O yüzden bunu biraz böyle geri çekin. Hatta biraz yukarı da kaldırabilirsiniz. Böyle yapsanız bence daha iyi olacak. Bakın böyle bam diye açıyor, ondan sonra bırakıyor. Bakın şu sahne çok güzel bence. Bu sahneyi ne yapacağım şimdi? Ne yapıyor burada? Ekrana doğru yakınlaşıyor ama biraz saçma yani. PowerPoint'e doğru zoomluyormuşum gibi falan olmuş. Bunu arkadaşlar bakın burada ters çevir butonu var. Ya da döngü, delay, İngilizce kullanıyorsunuz. Şimdi ne oldu? Bakın PowerPoint'ten bu sefer dışarıya doğru zoomlamış oldu. Az önce tam tersiydi. Zaten ben buraya elimle biraz efekt atmışım böyle. Hızlı girip yavaş çıkmışım falan. Ama yine de buraya bir şeyler yapabiliriz. Mesela ne yapalım? Mermi neymiş? Ya böyle deneyin arkadaşlar. Yani denemekte sıkıntı yok. Ama bu videoyu birazcık daha hızlandırarak yapalım ki.
Şöyle birazcık da yavaşlatalım. Şu araya sığdırmaya çalışıyorum ama sanki olmayacak gibi. Şöyle birazcık yapmam lazım. Tamam, deneyelim. Ne yaptı? Çok fazla ileriden çıktı. O yüzden şunu birazcık şöyle aldım. Şimdi daha iyi oldu bakın. Hızlı başladı. Çok hızlı başladı. Fark edilmeyecek kadar. Sonra yavaşlayıp hemen bir anda hızlandı. Aslında normal hızına yakın bir şeye döndü. Şu geçiş sahnesine bir şey koyabiliriz bence. Bu zaten uzun bir sahne. Buraya bir şey koymayı deneyelim. Mesela atlamalı kes diye bir şey var. Ne anlama geliyor bilmiyorum ama çevrilmiş olduğu için şöyle bakalım. Yani burada çok da belli olacak bir şey değil bu. Çünkü yani aynı doğrultuda gittiği için hız farkları çok fazla anlaşılmıyor. O yüzden böyle mermiyi falan deneyelim. Mermide bakalım ne olacak. Bu da çok fazla duraklamış gibi oldu. O yüzden şunu birazcık şöyle kendime göre ayarlayacağım. Şunları biraz şu şekilde çekebilirsem. Evet. Şimdi daha iyi oldu. Sonra bunu birazcık kısaltıyorum. Bakın mesela bu sahneye de bir şey koyulabilir. Çünkü yaptığı tek şey dışarıya doğru zoomlamak. Üstelik hızlandırılmış bir sahne. O yüzden kısaltıp veya uzatabiliriz. Buna da ben montajı koyacağım. Montaj çok yakışıyor böyle şeylere. İçeri dışarı zoomlamalarda falan. Fakat bu sahneyi benim birazcık daha uzatmak istiyorum. Çünkü tam olarak dışarıya zoom yapmıyor bu. Ama neyse, çok da önemli değil. Hızlı bir geçiş olsun yeter. Tamam, gayet güzel gidiyor. Şu mouse yerini hızlandırmanın veya yavaşlatmanın bir anlamı yok. Ama bu da çok güzel bir ara sahne oldu bence. Şöyle havalı bir şekilde açıyor falan. Burada Enter tuşunu gösteriyor. Aslında Enter tuşuna basacaktı ama orada o kısmı yanlışlıkla çekmemişim. Olabilir böyle şeyler. Yani bir video çektikten sonra yayınlamadan önce birkaç defa izlemeniz sizin için daha faydalı olur bu arada. Bakın böyle klavyeye gösteriyorum ama biraz şey olmuş. Saçma olmuş. Bunu birazcık daha düzeltelim. Kahraman diye bir şey var. Bunu yapalım mesela. Bu videoyu birazcık uzatmam lazım gerçi.
Videoyu nasıl uzatırım? Şöyle birazcık daha hızlı girsin. Sonra birazcık daha hızlansın. Ondan sonra şuradan birazcık yavaşlayıp çıksın. Sonra videom uzayacaktır. Ama yine de çok uzamadı. Bu sahneyi başka bir yere koyarsam bakayım ya da şuradaki sahneyi kısaltırsam oraya oturacak gibi. Tamam, deneyelim. Evet, bu çok güzel oldu buraya. Bakın, hızlı bir şekilde geçiyor. Ondan sonra yavaşlayıp çıkıyor. Göstereyim nasıl yaptığımda. Şu şekilde kahramanı alıp buraya koydum. Sadece şu kısmı birazcık daha aşağı çektim ki videom uzasın. Ve yani şu anda videomuz baya baya iyileşti. Yani yarı profesyonel ölçülere geldik diyebilirim. Şimdi hemen videomuzu izlemeden önce bunu dışarı aktarıyorum. Çünkü e, edit esnasında bazı yerlerde kasma donma olabiliyor. Hemen çözünürlüğü dört K'ya alıyorum çünkü ben dört K çektim bunu. Format M P dört. Çerçeve hızını altmış F P S yapmayı unutmayın. Ardından buraya da havalı edit yaparsanız kendinizi motive etmiş olursunuz. Sonra da ben şöyle dışarı aktarıyorum. Tabii burada bilgisayarın hızı da önemli. Şöyle aktardı. Şimdi hemen buraya aşağı kaydırıyorum. Şöyle, evet burada. Tamamdır, başlatıyorum. Yani sizi bilmem ama bence gayet güzel oldu. Özellikle de ben bu videoyu muhtemelen on dakika on beş dakika civarında yapacağım. Ve siz on beş dakika boyunca hiç atlamadan bunu öğrenirseniz eğer siz için bu çok büyük bir artı olur bence. Videolarınız çok daha iyileşmiş olacaktır. Eğer daha fazla böyle içerik istiyorsanız like tuşuna falan basın. Yani ben neden bayağıdır CapCut dersleri atmıyorum? Çünkü ikinci videom çok fazla izlenmedi. Birincisi bayağı izlendi ama ikincisinde bir düşüş oldu. Eğer bunda da düşüş olursa muhtemelen bir daha atmayacağım. Yorumlarda belirtin. Ve abone olmayı unutmayın diyorum. İzlediğiniz için teşekkürler ve görüşürüz.